Telif hakkı lazım.
Vaa! Dur. Ulan böyle karo. Kaç saldırdı lan başına. Ay gel kara baş gel. Aa, konuş konuş konuş. Ola ola boğur boğur köpek boğur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam net gözükmese bile <laughs> Çınar Çoban şu anda kurtun yanına gitti. Evet arkadaşlar, Çınar kardeş kurtu peşliyor. Yo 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 yo. Evet. Burada ayı da çoktur lan. Aa, bir şey bir şey. Ulan köpeğe bir şey olmadı değil mi? Ulan Çınar. Köpeğe bir şey olmadı değil mi? Bari boğdu köpek. Tamam gel. Ay burada camın içinde kurttan, ayısından, domuzdan var amına koyayım dedi. Kim? Kardeş.
Suyun içine girmiş.
Ve arkadaşlar işte bu da kuş serüveni.
Tam göremiyorum.
Gördüğünüz gibi burada her şey var amına koyayım.
Burada.